Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Oğlum. <laughs> Oğlum dur lan. <laughs> Oğlum bu konseptin adı ne ki? Adı ne lan bunun? Ne diyelim buna? Gözleri kapatmaca.
Gözleri kapatıp tadım testimi yapacağız bugün.
Öyle mi yapalım? Tamam. Ondan olsun hadi. Hadi gözlerimizi kapatalım.
Evet arkadaşlar, bugün gözleri kapatıp tadım testi yapıyoruz.
Ay, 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 başladık.
Şimdi gözleri bağlıyorum.
Bağla. Kaç tane seçeneğimiz var?
Şimdi ben
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çikolata, burger sosu, peynir, yoğurt, nar ekşi sosu,
peynir, fıstık ezmesi, limon.
limon. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Şimdi arkadaşlar soracağım.
Abla çok da çaktırma da şöyle karıştıralım mı? Şimdi anlamayalım yani.
Tamam.
Ben anlarım da <laughs> Miraç anlamaz.
Ben şimdi elinizi sürmeyin arkadaşlar siz.
Miraç anlamaz. Sen şey yap.
Sen de anlamazsın.
Tabak burada. Bak tabaklar şöyle yanında olsun. Şu ne?
Hı.
Bak Miraç'ın tabağı da şöyle olsun.
Miraç getir. Şimdi
Biraz tabaklara yakın.
Çok.
evet mi hayır mı?
Ne var şu an elinde? İki tane var, bir tane var.
Bir tane var. Bir tane var. Evet mi hayır mı?
Miraç ne diyorsun? Evet, hayır mı oğlum?
Hayır.
Evet.
Tamam.
<laughs> Miraç bir sonrakinde evet deme zorunluluğu var. Toplam beş tanesine evet dememiz gerekiyor. Abla aynı ürünlerden birkaç tane daha yapabilirsin. O da senin kararına bağlı.
Tamam. Şimdi şimdi tekrar, tamam mı?
Abla <laughs> bak bak ya değiştirme sakın bak orada, tamam mı?
Ne?
Bak oradan değiştirme. <laughs> Görmüyorum ama bak sakın öyle bir şey yapma.
Evet. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Miraç?
Evet.
Peki.
İnşallah kötü şeyler seçmem.
Bismillah. Bismillah.
Abla ne seçtin? Kötü kötü var mı?
İsraf.
Kötü var mıydı?
Ben bilmem. Söyleyemem.
Miraç ne hissediyorsun? Ne koydu sence?
Peynir.
Bir şeyler...
Şimdi.
Bence sana yoğurt koydu herhalde. Sesi geldi.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Ben yine hayır diyeceğim. Hayır. <laughs> Hayır. İnşallah iyiler miler gitmez.
İyiler gitse ne olacak? Hepsi birbirine karışıyor.
Çok heyecanlıyım.
Elini sürme Miraç. Şimdi tekrar soruyorum. Evet mi hayır mı?
Evet.
Miraç?
Hayır.
Sesten de anlayamıyorum ki.
E, mevzu zaten belli etmemek.
Bence çikolata.
İnşallah güzel. Oğlum ses mes de gelmiyor hiçbir şey. Sen nasıl sessiz yapıyorsun ya?
Ablam profesyonel.
Yiyecekler konuşmaz ki.
Tamam. Şimdi tekrar soruyorum. Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Miraç her şeyi yiyecek. <laughs> Her şeyi yiyecek herhalde Miraç.
Miraç arada hayır deme hakkın da var.
Evet Miraç.
Evet.
Kötü şeyler yemek istemiyorum ama kötü şeyler de var ya.
Bugün zehirlenir bunlar.
Mert ya karnınız ağrısa gerçekten bir şey olursa? Hı?
Bir dakika.
Evet mi hayır mı?
Bismillah. Hayır.
Evet diyorum. Bence son üç tanesi bence çok iyi geldi bana. Öyle hissediyorum.
Mi? Miraç'a kötü gitti bence değil mi? <laughs> Miraç.
Bakma Miraç.
Bakmıyorum.
Evet, Mert'e evet oldu. Bakalım nasıl olacak.
Kaç tane oldu şu an?
Şu an üç.
Anne benim kaç tane?
Sanırım hepsini sordum mu ya? Durun tekrar.
Miraç'ın iki oldu.
Benim kaç tane oldu ya da Miraç'ın kaç tane oldu?
Senin dört tane, Miraç'ın üç tane oldu.
Hmm.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Hayır. Kötü bir şey kesin. Miraç'ın dört mü oldu şimdi? Beş tane top.
Miraç'ın, Miraç'ın şu an dört oldu, senin de dört.
Ama de, baştan sarabilirsin, tamam mı? Rastgele yapabilirsin.
Tamam.
Toplam beş tane olacak çünkü.
Tamam. Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Hmm. Evet.
Pekala. Bunu daha önce de evet demiştin Mert.
Ya.
Evet, şu an üç oldu.
Allah.
Acı biber de yok muydu Ayşe?
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Benim kaç oldu?
Evet.
Senin beş oldu.
Tamam ben bir şey demiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Miraç'ın da bitti artık. beş oldu galiba.
Çikolatayı da bitirdim.
Miraç'ın da şu an beş oldu.
Allah Allah. Abla hep kötüler geliyordu herhalde.
Arkadaşlar bilmiyorum. İkisi de birbirinden o kadar farklı ki. O kadar farklı ki.
Ya.
İğrenç kokuyor.
Onu yiyecekler mi?
Sen Miraç'ınkini bir kokla bakalım.
Aa, Miraç'ın çok güzel kokuyor. Abla bak.
Bir de Miraç sen de dayınınkini kokla. Bu dayınınki kokla.
Miraç'ın çok güzel kokuyordu.
Ay.
Ay! Ay! <laughs>
Yiyecekler mi Ayşe, gözleri kapalı?
Evet arkadaşlar, tadım bitti bence artık, yeterli bu kadar. Daha fazlası e, karın ağrıtır.
Gözlerimizi kapatma. Bekle. Tamam yeter.
Şimdi tadıma geçiyoruz.
Gözleri kapalı mı?
Gözler kapalı mı olacak?
Evet. Gözler kapalı olacak.
Tamam.
Aa.
Al önüne.
Ne?
Bismillah.
Ha.
Miraç açmıyorsun gözünü.
Önce ben mi yapayım?
Miraç bismillah.
Aa.
Bence ikiniz de aynı anda yapın. Şunları ben bir kenara çekeyim. Bir dakika.
Ay!
Ekmeklerimiz nerede?
Bir dakika.
<laughs> Ay!
Benimki çok güzel kokuyordu ya.
<laughs> Güneşe yedirelim mi bunu? Güneş yesin.
Tamam hadi.
<laughs> Miraç aynı anda yiyelim.
Bir dakika elini alsın Miraç da, bir dakika dur da almadı. Al şunu eline.
Nerede?
Şunu al bir şöyle şöyle.
Nerede ya? Heh.
Şimdi.
Miraç yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Bismillah, yoğurt gibi.
Bir.
Aferin oğluma.
Bu ne?
Bir.
Ellerimi çok kötü şeyler geliyor.
İki. Üç. Büyük ısır.
Bu ne?
Mecbursunuz. İsraf olmasın.
Bu ne lan?
İsraf olmasın. Yiyin yiyin.
Yutamadım.
Tamam yeme Miraç, yeme yeme. <laughs> Yeme.
Biraz güzel geldi bana da.
Miraç yeme.
Çikolata.
Ah, bitirdim.
Ay.
Bir de şöyle çatalla yedireyim size üstünden şöyle bir.
Ay.
Mert bir işte yarısını yedi.
Oğlum hepsini mi ısırdım ben, ne yaptım?
Aç ağzını. Aç ağzını.
Oğlum. Ne?
Bunu siz istediniz. Lan başörtümü.
Bu ne? Iy, her Şey var bunda. Ay, Miraç yedi mi?
Miraç. Miraç da yedi, bir dakika dur.
Oğlum Miraç'ın çok mu güzeldi ya?
Bir dakika, birbirinizinkinin tadına bakın. Al. <laughs>
Hadi.
Yalayacak mısın?
Başörtümü de saklı örtekti.
Yala. Biraz büyük yala.
Isıttırsana şey.
Oğlum çok güzel ya.
Isır.
Hadi. Ay, oğlum bu çok güzel olmuş.
Miraç <laughs> sen de aç ağzını.
Evet, çikolata var galiba.
Dayınınkinin tadına bak.
Mini kız.
O mayonez yapmıştır onu.
Ay çok kötü benimki.
Ha, çok kötüydü.
Biraz.
Of.
Açabilir miyim gözümü?
Artık açalım şu gözlerimizi.
Bir dakika dur. Ekmeklerinizi önünüze koyayım. Tamam, açabilirsiniz.
Neler yaptık ya? Bu neydi?
Aç.
Oğlum ellerim kötü benim ya.
Ay.
Dur, benim de kötü.
İnşallah bak.
Ay, iğrenç. Ya anne çikolata.
Ay oğlum bunda neler var?
Şimdi seninkinde ne var? Burger sos. Ee, iki kere şey koyduk. Fıstık ezmesi, peynir, nar ekşisi var.
Oo yey, bana çikolata gelmiş.
Hey.
Miraç'ta e, şey var.
Yoğurt.
Çikolata var, yoğurt var, nar ekşisi var, limon <laughs> limon var, yoğurt.
Miraç'ınki çok güzeldi ama. O yenir bence ama bu yenmez oğlum.
Ay.
Ay arkadaşlar. Felaket bir deneyim yaşadık.
Ay yoğurt var, dur.
Çok felaket bir deneyim yaşadık. Benim tabak var ya rezalet. Tadına baksanız var ya kusarsınız ama zorla yedim. Miraç'ın tabağı müthiş olmuş. Nasıl tadı?
İğrençti. Yani
Miraç beğenmedi.
Bence seninki daha güzel ama ben o tabağı yerdim.
karışımı çok iğrenç. Ee,
Ama sen ısırdın mı?
Hayır.
Sen de ısır.
benimki daha güzeldi.
Sen de ısır.
Dün de Miraç'ın doğum günü vardı.
<laughs>
Önce şunu ısır.
Hediye hayırlı olsun yeni yaş günü.
Bence o çok güzel.
Kankacığım.
Ha, fena değil. Ekşimiş pastaya benziyor.
Yenir. Ay. Annem tadına baksın bir de. İstiyorsan kaşıkla şey yap.
Ben niye bakacağım? Ben değilim ben.
Annem de baksın.
Ben değilim.
<laughs>
Kusura bakma, ben zehirlenemem.
Bu nasıl?
Nasıl değil?
Ha gel.
Ben zehirlenemem.
Hey.
O şey tavuk.
Bak bunda çikolata var basmış.
Yenmez.
Barbekü
Bu
Evet bu da öyle
sosu.
da fıstık ezmesi.
ama ama sen bana şey yedirdin. Burger sosunu çok yedirdin bana.
Barbekü sosu.
Ucunu hep oraya gel.
Hayır kardeş, sen nasıl?
Hep oraya gelmiş. Neyse. Bizi like ve yorum yağmuruna tutun. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi. Tamam.
Görüşürüz.